Yapay zeka kullanarak para kazandım. Kendi yüzün veya yapay zeka ile oluşturduğun bir intro ile başlayabilirsin. Bugün yapay zeka kullanarak para kazanmayı deneyeceğiz. Gerçekten işe yarıyor mu yoksa sadece bir efsane mi? Deneyip sonuçları paylaşacağım. Eğer sen de yapay zekayı kullanarak gelir elde etmek istiyorsan videoyu sonuna kadar izle. Hazırsan başlayalım. Birinci yapay zeka ile para kazanma yöntemleri özet. İlk olarak izleyicilere farklı yöntemleri anlat. Birinci A I ile içerik yazarlığı, ChatGPT, Jasper A I, blog yazıları, e-kitaplar, ürün açıklamaları yazıp satmak. Fiverr, Upwork gibi platformlarda A I destekli içerik yazarlığı yapmak. iki. A I ile görsel tasarım, Midjourney, DALL-E, Leonardo A I. A I ile logo, poster, dijital sanatlar oluşturup Etsy veya Fiverr'da satmak. Kendi print-on-demand mağazanı açmak. Üçüncü A I ile video ve ses üretimi, Pictory, Descript, ElevenLabs, YouTube için A I ile seslendirme ve içerik üretmek. A I ile kısa videolar hazırlayıp sosyal medyada paylaşarak reklam geliri elde etmek. dört. A I ile otomatikleştirilmiş işler dropshipping için A I destekli müşteri hizmetleri botları kullanmak. A I ile veri analizi yaparak hisse senedi ve kripto para analizleri yapmak. Şimdi bunları tek tek deneyerek ne kadar kazanabileceğimizi göreceğiz. Ekran kaydı alarak uygulamalı göster. Bir ChatGPT ile blog yazısı yazıp satışa koyma, Upwork veya Fiverr'da bir ilan aç. ChatGPT'ye bir blog yazısı yazdır ve örnek olarak paylaş. Bekleyip kazanç elde etmeye çalış. iki A I ile görsel tasarım yapıp satma, Midjourney veya Leonardo A I ile tasarımlar oluştur. Etsy veya Redbubble'a yükleyip satışa koy. üç A I ile YouTube Shorts veya TikTok içeriği üretme, Pictory veya HeyGen gibi araçlarla A I destekli video oluştur. Kendi sesini kullanmadan A I seslendirmeyle video hazırlayıp Shorts olarak paylaş. Bu süreçte ne kadar para kazanabileceğimi görmek için bir hafta boyunca bekleyeceğim. Burada yaptığın denemelerin sonuçlarını paylaş. Fiverr ve Upwork'te kaç teklif aldın? Etsy veya Redbubble'da kaç satış yaptın? YouTube Shorts'tan izlenme ve gelir verileri nasıl? Sonuçlara göre yapay zeka gerçekten para kazandırıyor mu yoksa sadece zaman kaybı mı? Özetle en çok işe yarayan yöntem ne oldu? İzleyicilere tavsiye verirken sizce denemeye değer mi gibi bir soru sorabilirsin. Daha fazla böyle deneyler görmek istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.